Hepiniz tekrardan yepyeni bir videoma daha hoş geldiniz dostlar. Evet, sonunda herkesin istediği free to play, yani hiç para yatırmadan kasacağımız hesabın serisine başlıyoruz bu bölümle beraber. Görüyorsunuz köy binası 4 bir hesap var karşımızda. In Love Family diye bir isim var. Bu ismi değiştireceğim bu arada, In Love F2P yapacağım. Yani free to play yapacağım. Onda nasıl yapacağız? Bedava isim değiştirme oluyor biliyorsunuz ilk hesap açıldığında. Ama köy binası 5'te oluyor. Bunu da büyük ihtimalle bir sonraki bölümde yaparız diye düşünüyorum. İsmimizi In Love F2P yapacağız. O isim de gerçekten güzel duruyor. Dediğim gibi bu seride bu hesabı beleş olaraktan kasmaya çalışacağız. İşte eksik ekipmanları nasıl tamamlarsınız, geriden gelip nasıl şampiyon ligine daha rahat kasarsınız. Mesela ben bu hesabı köy binası 9-10'a getirdiğimden itibaren şampiyona kasmaya başlayacağım. Hatta büyük ihtimalle köy binası 9'da direkt şampiyona çıkarım. Çıkarkenki taktikleri vesaire gösteririm. İşte hesabı nasıl kasıyorum, öncelikle neylere önceliğimi veriyorum, nasıl tarz işte ordular kullanıyorum, hepsini göstereceğim sizlere. Sizler de bunun şerefine bir like atarsınız diye düşünüyorum. İlk bölüme özel bir 100 like bekliyorum. 100 like gelirse yeterlidir. Neden direkt hesabı açtığım gibi sizlere video açmadım? Çünkü hem başları sıkıcı oluyor hem de imkanlar el vermiyor. Artık hesap açamıyorum. 20 tane falan hesabım olduğu için Google bile izin vermiyor. Ama bu hesap iyidir bence. Köy binası 4'ten başlayalım. Zaten köy binası 1, 2, 3 vesaire çok sıktı artık. Baya boş boş takılıyoruz yani. Goblinler saldırıyor köye vesaire. Öğretici kısmı geçene kadar baya bir sürüyor. Hem de sevmiyorum. Köy binası 4'ten başlamamız en sağlıklısı olacaktır. Köy binası 4 orta halli bir hesabımız var. Laboratuvar vesaire bu şekilde. İlk baştan da hesabı tamamen göstereyim. Bakalım serinin sonuna doğru hesabı ne kadar kasmış olacağız. Hesabı maxlamak amacım değil, bilginiz olsun. Gittiği yere kadar götürmeye çalışacağım. Bakalım nereye kadar gidebilirsek. Bu arada bir duyuru yapmak istiyorum hızlı bir şekilde. Eğer klanıma gelmek isterseniz 17 seviye Experience adında bir klanım var. Zaten burada da bayağı bir aktifiz görüyorsunuz. Bir sürü bağış atan kişi var. Çok da aktifiz. Hatta şu anda da 6 kişi aktif yani görüyorsunuz. İstekler şu an boş ama ben bağış hesabına gelip her saatte bir vesaire bağışları dolduruyorum. Herkes zaten bağış atıyor, o ayrı bir şey. Şimdi bugün yıldız bonusunu vesaire tamamlayacağız. 3. işçiyi de alacağız. Zaten 3. işçiye de yeterince elmas birikmiş. Hatta gelin direkt 3. inşaatçıyı almakla başlayalım. Buraya 3. inşaatçıyı koydum. Bu arada hızlı bir şekilde Yankı'yı da göstereyim. Ben Yankı'yı açtım mı onu da bilmiyorum. Evet, açmışız. Şöyle sesi de ben kısmak istiyorum bir dakika, tamamdır. Şimdi laboratuvarda ne basabiliriz? İlk adımlar. <laughs> Tabii ki de barbarı basacağım. Laboratuvar basılıyor mu? Hayır. O zaman gelin hızlı bir şekilde belediye binasını basalım. Tamamdır. Burada da iki tane yükseltme yapmış olduk. Hiç yoktan iyidir. Bu arada ben video dışında da hesabı kasarım. Ama ne yaptığımı da yine videoda belirtirim. Yani mesela işte video dışında laboratuvarı bastım, 5. işçi aldım gibisinden. Ama önemli şeylerin hepsini videoda zaten yapacağız. Bilginiz olsun. Video dışında kasmazsam zaten bu hesap ilerlemez. 5 yılda 2 belediye anca atlarız. Ondan bu şekilde. Ordumuz vesaire tam zaten. Hızlı bir şekilde bir saldırıya gidelim bakalım nasıl köyler geliyor. Bu arada 1250 kupada da 4 kupada da 450 taş geliyor. O 450 taşı da bir ara alırız artık. 5. belediye, 6. belediye falan bir gelelim. Belediye 6-5 yere gelelim. O sıra alırız. Burada güzel bir köy var. Şu havana 3-4 tane, hatta bütün devleri oradan atacağım. Hadi klan kalesini de kullanalım. Hiç beklemeye gerek yok. Şu arkaya okçuları da sallayacağım. Zaten direkt spam her türlü üşeneceğini düşünüyorum. Şu biniciler yeter zaten köyü üçlemeye. Okçuları da salladım. Belediye 4 olan arkadaşlar bu orduyu kullanabilir. Birazdan balon kullanacağım. Ben normalde balon basmış olmam lazım da balon demek ki yeni açılmış. Bu şekilde bir saldırı olacak. Şu yıldız bonusunu tamamlayalım. Zaten hızlı bir şekilde belediyeyi de 5'e göndereceğim. Belediye 5 yapalım, hem ismi değiştirelim hem de şu 4. inşaatçı hazırlıklarına da başlayalım. Bakacağız zaten. Güzel bir şekilde. Hadi abicim saldırı bitsin. Çok da hızlı bir saldırı oldu zaten, köy minnacık. Evet, iksir deposunu da indirin. Hadi hadi hadi, tamamdır. Bu seviyeleri ben bir tık hızlı geçeceğim. Yani video dışında bayağı bir hızlı oynayacağım. Bakarsınız bir sonraki videoda direkt köy binası 7 bile olabilirim. Yani hızlı kasmam lazım. Bu seviyeler zaten acayip sıkıcı. Bu arada lig madalyam var mıymış? Aa, 50 tane varmış. Acaba başlangıçta mı veriyor? Yoksa bu hesabı yedeklere aldım, oradan mı 40-50 geldi? Büyük ihtimalle oradan gelmiştir. Kullanalım mı? Bence şu anlık dursun, hiç kullanmaya gerek yok. Laboratuvarda yükseltme yapabiliyor muyuz? Hayır. Şu yıldız bonusunu tamamlayalım. Zaten yükseltmeye gideriz laboratuvarda da. Şimdi 3 işçi boşta. Belediye kaç altın istiyor? 75 bin. Evet, onun için de gene yıldız bonusu lazım. Buradan da 10 taşımız geldi. Yavaş yavaş 4. inşaatçıya doğru gidiyoruz. Hızlı bir şekilde bir saldırıya daha gidelim. Abi bir dakika, isteği tazeledim mi? İsteği tazelemedik. Hızlı bir şekilde bu isteği de göndereceğim. Tamamdır. Şöyle devam abicim. Saldırı atmaya devam. Başka yapacağımız bir şey yok zaten. Bu köy bizi bir tık zorlar mı? Zorlamaz. Şurada devlerle tanklarım. 2 tane balonla da okçu kulesini indiririm. Zaten havaya vuran da bir şey kalmıyor. Bu şekilde de üşeriz. Köşeye uyanık adam bir tane <laughs> inşaatçı kulübesi koymuş. Tabii ki de bakarız. Arkalara okçuları atayım. Zaten burası da çok rahat bir şekilde üşenecek. Hemen saldırı bitsin. Geliyorum. Tamamdır. Şimdi 17 kupadan da buradan geldi. Yıldız bonusunu tamamladık mı? Tamamladık. Binicimiz de gelmiş. Eyvallah. Şimdi şuradan ganimetleri bir toplayayım. Belediye hızlı bir şekilde 5'e atacağım. Laboratuvarda da zaten basılabilecek bir asker var. Onu da hızlı bir şekilde basalım. Kışla basılabiliyor mu? Kışla full mü? Evet, fullmüş. Büyücü zaten 5. belediyede açılıyordu. En başta ordu kamplarına bakıyorum, onları da fulllemişim. Biz neyi fulllemedik? Bu arada Hammer Jam de var. Şuradaki etkinliği de tamamladım. Şu duvarları da bir fullleyelim o zaman ya. Zaten çok azıcık ganimet istiyor. Yetiyor. Altınımızı da tamamen sömürmüş olduk. Şimdi biz ne basabiliriz? Depolara gözüm gidiyor. Depolar basılıyor mu? Basılıyormuş. Bir tane altın deposu basalım. Allah, şimdi bir işçimiz boşta kaldı. Duvar basalım diyeceğim. İksirle basamıyoruz. O zaman mecbur bir daha şu yıldız bonusunu <laughs> tamamlamamız lazım. O zaman şu ordu çıksın. Zaten maksimum 6 dakika istiyor. Hemen ordumuz çıksın. İkinci yıldız bonusunu da tamamlayalım. Bu arada ufak bir duyuru yapacağım. Buradan sonra videonun arkasında konsol oyunun Sesi çıkmış. Ben arkada işte video arasında konsol oyunun canlı yayını <laughs> izliyordum ve açık unutmuşum. İşte bana sesi gelmiyordu. Ben de kulaklığın sesi kapalı olduğu için, ama masa üstündeki ses direkt videoya yansımış maalesef. Eğer izlemek isteyenler isteyebilir, izlemek istemeyenler çıkabilir. Yani zaten benim sesim duyuluyor. Arkada çok az bir konsol oyunun sesi var ama gene de dediğim gibi uyarmak istedim. <laughs> Vallahi nasıl da böyle bir şey hata yapmışım, unutmuşum arkada bilmiyorum. Bu da bugünlük ne bileyim hatıra gibi bir şey olsun, unutmuşuz işte, arkada kalmış. İzlemek isteyenler dediğim gibi izleyebilir. Konsol oyunla beraber videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet dostlar, ordumuz vesaire çıktı. Klan kalemiz de zaten doluydu.
Valla
Hızlı bir şekilde ikinci yıldız bonusunu da tamamlamak için bir saldırıya gidelim.
ben oynuyorum. Sadece.
Burada böyle bir köy karşımıza çıktı direkt ilk aramadan.
Bir kişi çıktı bayramı. Direkt Peki bakalım neler var.
Ganimeti de ne yalan söyleyeyim, bayağı güzelmiş. O zaman şöyle bir şey yapalım. Bakın devlerle buradan tanklayalım savunmaları.
Barajı geçiyorum.
Binci de direkt havaya göndereceğim.
5000
Havana. Abi ben niye konuşamadım? Binicileri direkt havana göndereceğim.
6-2.
Güzel bir şekilde havana ortadan çıkarmış olduk.
6-2 70
Biniciler gitmeden de bir topu alsanız, bir de okçu kulelerini alsanız herhalde <laughs> alırsınız diye düşünüyorum.
Bu eski oyunlardan zaten.
Bu işte tamam olur. Güzel bir şekilde buradan da 100'er bin altın iksir alacağız. Cidden bu seviyeler için güzel ganimet çıktı hakikaten. Hammer Jam de var yani. Bayağı güzel oldu. Bu arada başka eğer aklınızda seri fikirleri varsa, daha önce kimsenin yapmamış olduğu böyle aklınızda güzel fikirler varsa, ben YouTuber olsaydım işte bunu çekerdim, Clash of Clans videoları çekseydim bunu yapardım gibi fikirleriniz varsa kesinlikle yorumlara da bekliyorum dostlar.
Yerine de oynayan
Yani bu tarz özgün fikirlerinizi yorumlarda yazın.
Bunlar kötü oynar.
Sizlerin yerine ben yapabilirim eğer sizler video çekmiyorsanız.
Ya bu oyunlar nasıl?
Onu da söylemiş olayım. Buradan bir de 34 de kupa alacağız. Harbiden güzel köye karşılaşmışız.
Bir şurada bir oyun, şurada nerede var?
Depolarımız da tamamıyla doldu görüyorsunuz. Bayağı bir güzel yani. Hızlı bir şekilde 100 binde altın iksirimiz geldi.
Bunu açtım zaten. Geçiyorum
Şöyle duvarları fulleriz umarım. Zaten Hammer Jam de var.
Oyun
Şu ganimet bonusunu tekrardan topla.
şimdi
Şuradaki duvarları bas. Ve tekrardan toplayıp bu sefer de fullenir artık değil mi? Evet. 55.000 şuradan verdik. Hop şuradan 50.000 daha vermek istiyorum.
diyor.
Tamamdır. Son iki duvarımız. Lan bir dakika ha. Lan hadi. Hadi artık bir fulletmedi ha. Sonunda duvarları fulllemiş olduk.
Hayır, tam
Tekrardan geliyorum buradan. Altın iksirlerimi şey yapıyorum. Şimdi benim altın depolarım 6'ya 6 seviyede.
tam almadım.
İksir deposunun birisi geride kalmış.
Aa, hiç oynuyor abi.
O zaman iksir deposu basalım. En mantıklı o olacaktır.
Bu oyunlarda oynadığınız var mı Vallahi.
Klan kalem max mı peki? Klan kalem de maxmış. Gayet güzel. Son işçiyle de iksir depomuzu basmış oluyoruz. O zaman bu bölüm benden bu kadar olsun.
Oynayacağım.
Bir sonraki bölümde büyük ihtimalle belediye 5'e geçeriz. İşte ismimizi InLove F2P yaparız diye düşünüyorum. Neyse bu bölümlük benden bu kadar olsun.
Bir tane
Dediğim gibi video dışında da bu hesabı kasacağım ama neler yaptığımı sizlere videoda teker teker anlatacağım.
O güzeli mi? Reddetme.
Bilginiz dahilinizde olsun.
Zaten.
Bu videoluk benden bu kadar.
Abi.
Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok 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 iyi bakın diyorum. Hoşça kalın ve bay bay.
Satın alındı, bunu almışım.